Selam arkadaşlar, ben Yasin Urak, Aktif Öğren İngilizce Derslerine hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Arkadaşlar, bir önceki dersimizi hatırlarsanız günlük konuşmada kullanılan kısaltmalar var ya, işte günlük hayatta native speaker'ların konuştuğu yapılar, işte bunların ikinci bölümünü çekiyorum. Umarım sizin için faydalı olur. Hazırsanız hemen başlayalım. Bakın burada günlük hayatta duyabileceğiniz yapılardan bir tanesi arkadaşlar ain't. Ain't arkadaşlar üç yapıya ayırdım, üç şekle ayırdım bunu. Nasıl kullanıyor? Önce birinci durumunu görelim. Bakın burada am is are yapısı var ya, to be yapısı. İşte orada bunu kullanacağız. Bir de have not veyahut da has not yapısını kullanacağız. Yani bu ne demek oluyor? Arkadaşlar biz ain't yapısını olumsuz yapılarda kullanacağız. Evet, gördüğünüz gibi am not, are not, is not veyahut da have not, has not anlamlarına geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu cümle içinde kullanalım. Bakın am not, is not, are not'ın cümle içerisinde kullanımı nasıl? Bunu görelim. Önce arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sol tarafta öznelerle başlıyoruz. Ve sonrasında arkadaşlar dikkat ederseniz bu öznelerin hiçbirinde am, is, are diye bir şey kullanmamıza gerek yok. Direkt otomatikmen ain't kullanacağız, tamam mı? Bakın söyleyelim şimdi burada. I ain't ready, you ain't ready, we ain't ready, they ain't ready, he ain't ready, she ain't ready, it ain't ready. Ne demek arkadaşlar bu? Mesela burada gördüğünüz gibi I ain't ready demek ben hazır değilim. Aslında burada dikkat ederseniz ain't hepsini burada içine alıyor. Am not, is not, are not anlamının hepsini içine aldı arkadaşlar. Bu kadar basit. Veyahut da burada gördüğünüz gibi arkadaşlar ain't good da diyebilirsiniz. Ha, burada dikkat etmeniz gereken nokta ne arkadaşlar? Burada ain't'ten sonra mesela to be yapısını kullanırsanız ya isim gelebilir veyahut da arkadaşlar e, sıfat gelebilir. Burada gördüğünüz gibi. Bunları bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi bunları bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Dilerseniz benden sonra da tekrar edebilirsiniz veya benimle de birlikte tekrar edin. Hadi başlayalım şimdi. I ain't ready. You ain't ready. Arkadaşlar burada ready yerine good diyelim. Çünkü ready'yi söylemiştik. Başlayalım şimdi. I ain't good. You ain't good. We ain't good. They ain't good. He ain't good. She ain't good. It ain't good. Arkadaşlar bu şekilde de size söylerseniz ağzınız alışır ve bunu kullanıma e, sizi kolay olur arkadaşlar kullanımı. Şimdi arkadaşlar burada şimdiki zamanda am not, is not, are not yapısını burada şey olarak görece, göreceğiz arkadaşlar bunu. Şimdiki zaman olarak göreceğiz. Onu da göstermek istiyorum. Bakın burada gördüğünüz gibi sol tarafta öznelerimizi yapıştırdık. Hemen sağ tarafta da şimdiki zaman örneklerimiz var. Hemen bunları kullanalım. I ain't working today. Bu bir tanesini söyleyeyim arkadaşlar size için.
I ain't working today. You ain't working today. We ain't working today. They ain't working today. He ain't working today. She ain't working today. It ain't working today. Diyebilirsiniz. Teacher, niçin e, sadece bir, e, bir cümlede bütün özneleri söyledin? Arkadaşlar, bunu yapmamın sebebi sadece yapıya alışmanız için söylüyorum. Sonrasında bir örneği artık ezberlerseniz, ha şu soruyu sorabilirsiniz. Evet, bu örneğe göre diğer örnekleri de yapabilirim ve diğer fiilleri de kullanabilirim. Ee, kolaylığı size gelmiş olur arkadaşlar. Bu şekilde. Diğer örneği de siz yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar present perfect halini burada kullanalım ain't yapısında. Bakın have not, has not artı verb three şeklinde bunu kullanabiliriz. Bakın burada sol tarafta gördüğünüz, gördüğünüz gibi öznelerimiz var. Sağ tarafta da örnekleri var. Bir tanesini kullanacağım sizler için. Arkadaşlar buradaki örnek mesela I ain't worked for two weeks demek iki haftadır çalışmıyorum anlamına geliyor, tamam mı? Bir de şu, şunu da söyleyeyim Türkçesini. I ain't been here before. Daha önce ben burada bulunmadım anlamına geliyor. Şimdi bunlardan bir tanesini söyleyelim. Ee, dilerseniz e, bir tanesini seçelim. Başlayalım şimdi. I ain't worked for two weeks. You ain't worked for two weeks. We ain't worked for two weeks. They ain't worked for two weeks. He ain't worked for two weeks. She ain't worked for two weeks. It ain't worked for two weeks şeklinde bu örnekleri arkadaşlar çoğaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken şey ne, ne arkadaşlar? Burada örnekleri ben özet şeklinde vereyim hemen görmeniz için. Sadece bu ain't yapısı ile ilgili. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar I ain't your father, ain't ready, ain't sure, ain't working today, ain't worked today, ain't been here before, ain't been out for days, ain't called me even once. Belki burada bilmeniz şeyler olabilir. Ben bunu hemen kısaca hızlı bir şekilde söyleyeyim size. Ain't your father, senin baban değil şeklinde, hazır değil, emin değil. Ama burada özneler değişken olacağı için sadece üçüncü tekil olarak söylüyorum arkadaşlar bunları. Bugün çalışmıyor, bugün çalışmadı. Burada daha önce bulunmadı. Günlerdir dışarıda değil, yani dışarıda bulunmamış, hep içeride kalmış. Bir kere bile beni aramadı nokta nokta şeklinde. Arkadaşlar burada üçüncü tekil olarak söylüyorum. Siz bunları de- şekilde değiştirebilirsiniz, tamam mı? I, U, V, D özneleriyle bunu değişken bir şekilde kullanabilirsiniz. Umarım bu örneklerim size için açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Dilerseniz bu örnekler üzerinde pratik yapabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci bir yapıyı göstermek istiyorum burada. Whatcha. Whatcha arkadaşlar üç şekilde kullanılıyor. What have you, what do you, what are you? İşte bu soru kelimeleriyle örneklerimizi kullanmaya çalışacağız arkadaşlar. Tamam mı? What have you, what do you, what are you? Yani üç tane soru kalıbına bu denk geliyor. Whatcha şeklinde söyleniyor, tamam mı? Yani whatcha, what have you, what do you, what are you anlamlarına geliyor. Bunlar şimdi örneklerle nasıl göreceğiz? Hemen başlayalım. Arkadaşlar önce what are you ile örneklerimizi görelim. Bakın sol tarafta what you doing. Ses çıkışı arkadaşlar what ya, what ya.
What you doing? What you doing? What you eating? What you eating? Yani what you doing demek sen ne yapıyorsun? What you eating? Sen ne yiyorsun? What you drinking? Sen ne içiyorsun? Tamam mı arkadaşlar? Şimdi burada da tell me what you need. Burada arkadaşlar bana neye ihtiyacın var onu söyle. Burada geniş zamanda kullanmışız. Bu biraz farklı olmuş. Ama e, ilk e, üç farklı soru kalıbı var ya, bu onların içerisinde var. Tell me what you're looking for here. Bakın burada tell me what you're looking for here. Ee, burada da bana ne aradığını söyler misin diye soru soruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın burada what are you kalıbı burada gördüğünüz gibi doing, doing, drinking şeklinde kullanıldı. Kısaca burada what you deniliyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim what do you anlamına gelen what you kalıbını kullanalım. What you need, what you need, what you think, what you think. Arkadaşlar bunu what you demelerinin sebebi büyük ihtimalle çok hızlı ses çıkışı olduğu zaman bu what you şeklinde ses çıkışı oluyor. O yüzden bu kalıbı kullanıyorlar. What you need, what you think, what you wanna say. Bakın burada iki tane kısaltma kullanıldım. Whatcha bir de wanna. Hatırlarsanız wanna, want to'ydu. Bir önceki birinci bölüm dersimizde bunu göstermiştim. What you wanna say. Diğeri de arkadaşlar tell me what you need. Bana neye ihtiyacın var onu söyle. Bakın gördüğünüz gibi burada what do you anlamına gelen what you kalıbını burada örneklerimize göstermeye çalıştım. Size bunları tekrar etmeyi unutmayın, olur mu? Şimdi geçelim what have you. Aslında what have you ama burada dediğim gibi what you kalıbı kullanılıyor. Mesela bu örneklerimize bakalım. What you been doing? What you been doing? Yani ne yapıyorsun? Yani Türkçe'de biz diyoruz ya ne yapıyorsun şeklinde. Ne yapıyorsundan daha ziyade ne yapıyorsun? What you been doing? What you been eating? What you been eating? Ne yiyorsun? What, uh, what you done so far? Şu ana kadar ne yaptın? What you told him? Ona ne söyledin anlamlarına gelen örnek cümlelerimizi burada görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, umarım bu örneklerin size için de e, açıklayıcı olmuştur. Geçelim. Son bir kalıbımız var burada arkadaşlar. Normal yazılışı out of ama konuşma dilinde outta şeklinde e, ses çıkışı var. Bilginiz olsun. Outta. Pekala, bunları biz şimdi örneklerle nasıl kullanacağız? Hemen onları görelim arkadaşlar. Sol tarafta bakın en basitten başlayalım. I am out of money demek benim param yok. Yani benim param kalmadı anlamına geliyor. I am out of money. I am out of money. Get out of my car. Tekrar edelim. Bakın benden sonra dilerseniz bunu söyleyebilirsiniz. Get out of my car. Get out of my car. Get out of my house. Get out of my house. Yani evimden çık. Yani git, defol git anlamına da gelebilir arkadaşlar. Get out of my car. Get out of my way. Yolumdan çekil. Yolumdan çık anlamına gelen bir ifade. Get out of my way. Get out of my face. Yüzüm seni görmesin. Yani e, yani seni görmek istemiyorum anlamına geliyor aslında. Birazcık e, Günlük hayatta kullanılan kalıplardan bir tanesi. Get out of my face, yani yüzüm seni görmesin. Şimdi burada cümle içerisinde kullanıyorum. We are getting out of here. We are getting out of here. Buradan çıkıyoruz anlamına geliyor. Şu an şimdi buradan çıkıyoruz. We are getting out of here. Çıkıyoruz. We need to get out of this trouble. We need to get out of this trouble. Yani bu beladan çıkmamız lazım. Yani bu beladan kurtulmamız lazım anlamına geliyor arkadaşlar. Bu da kullanılan yapılardan bir tanesi. Bir tane daha göstermek istiyorum. Bakın burada iki tane farklı günlük hayatta gerçekten kullanılan bir yapı. Bunu şimdi kısaltma şeklinde gösteriyorum. You gotta get out of here right now. You gotta get out of here right now. Bakın ses bir daha söylüyorum. You gotta get out of here right now. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi gonna kelimesi arkadaşlar have gotta veyahut da have got. Burada bir şeye sahipseniz arkadaşlar aynı zamanda gotta kullanabilirsiniz. Mesela I got a car diyorsunuz ya, benim bir arabam var. Veya I got a house veya I got a girlfriend, benim bir kız arkadaşım var. Veya I got a job, benim bir işim var diyorsunuz ya. İşte burada şurada gördüğünüz gibi gotta kelimesi kullanıyor. Çünkü burada have got anlamına da geliyor. O yüzden. Şimdi evet arkadaşlar örneklerimiz bu şekilde. Ben tekrar e, etmeyeceğim bunları. Siz bunları tekrar edin arkadaşlar. Şimdi özete geçelim. Arkadaşlar özette ilk kalıbımız neydi? Ain't, whatcha, bir de arkadaşlar outta. Arkadaşlar bu yapıları öğrenmek istiyorsanız e, biraz e, en başlarda zor olabilir ama e, birkaç e, denemelerden sonra inanın e, ses çıkışınız aynı native sound gibi olacak. Bu da sizi farklı kılacağından emin olabilirsiniz. Ben bunları tekrar etmek istiyorum şimdi. Ain't, whatcha, outta. Bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın. Beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.